Merhaba arkadaşlar, Meyvelerin Sırları kanalına hoş geldiniz. Bugün Trabzon hurmasının ilginç dünyasına ineceğiz.
Trabzon hurması ya da daha eski bilinen adı ile cennet hurması veya Akdeniz hurması. Yöresel adı ile ambe veya amme, Abanoz familyasından Akdeniz bölgesi gibi subtropik iklim kuşaklarında yetişen bir ağaç türü ve bunun meyvesine verilen addır. Hurma Farsça kuhurmalı yani erik hurması adından gelmektedir. Trabzon hurması kışın yaprağını döken geniş tepeli seyrek dallı bir ağaçtır. Gövdenin kabuğu levhalar halinde çatlaklıdır. Yapraklar eliptik bir yapıda altı on beş santimetre uzunluğunda, üst yüzü parlak koyu yeşil ve tüysüz, alt yüzü tüylüdür. Sarımsı beyaz çiçekleri Haziran ayında açar. Meyveleri sonbaharda olgunlaşır. Portakal rengindeki meyveleri şekerli ve tenence zengin olduğundan halk arasında tüketilmektedir. Anavatanı Çin ve Japonya'dır. Türkiye'de Karadeniz kıyıları, Hatay ve Antalya civarında yetiştirilir. Trabzon hurması özellikle A vitamini ve karbonhidratlarca zengindir. yüz gramında on dört yirmi gram arasında vitamin, sıfır nokta yedi gram protein ve sıfır nokta dört gram yağ içermektedir. Ayrıca mineral madde içeriği bakımından zengin olup özellikle potasyum, kalsiyum ve fosforu en yüksek oranlarda ihtiva etmektedir. Trabzon hurmasının belli başlı faydalarına gelelim. Yapılan tıbbi araştırmalarda özellikle kalp damar, sindirim sistemi hastalıklarına iyi geldiği, bağışıklık sistemini kuvvetlendirdiği, sindirim sistemi hastalıklarının tedavisinde kullanabileceği belirlenmiştir. Ayrıca zayıflama, yüz gramda sıfır nokta üç miligram demir ihtiva etmesi nedeniyle kansızlığın A, B, C vitaminlerini ihtiva ettiğinden dolayı da vitamin eksikliğinin tedavisinde kullanılabilmektedir. Son yıllarda yapılan araştırmalarda kolesterolü ve yüksek tansiyonu düşürücü özelliğinin olduğu da tespit edilmiştir. Kocayemiş, kara hurma adlarıyla da bilinen meyve, bol miktarda protein, karbonhidrat, selüloz, fosfor, kalsiyum, demir, sodyum, tanen, potasyum, magnezyum, A, B bir, B iki, B üç, C vitaminleri de içermekte olduğunu belirtmişlerdir.